Sayın Başkanımız Aziz Yıldırım, o bana Ali Koç diye hitap ediyor. Ben ona Sayın Başkanımız Aziz Yıldırım diye hitap edeceğim. Etmeye de devam edeceğim. Bir kez daha bizleri şaşırtmadı. Yalnız biz rakiplerle, rakiplerin uzantılarıyla, rakiplerin örgütlediği insanlarla, TFF'de köstebek olmuş insanla mücadele ederken ne yazık ki bir de kendi efsane başkanımızla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Geçen seneler olduğu gibi bu sefer de yine iki arada bir derede kaldım. Bir sürü mail, telefon, mesaj geliyor. Lütfen bu konuya değinme diye. Ondan çok da yeter artık. Artık siz de bu kadar yumuşak davranmayın. Gerekeni söyleyin vesaire vesaire. Sayın Aziz Yıldırım'la hayatımda bir kere yarıştım. Malum olan 2018 seçimiydi. Onun dışında o veya yanındakilerle ilgili söylediğim her şey onların fitili ateşledikten olduğu söylediği şeylerdir. Burada artık onlardan ricam, aday olarak çıkmadılar. Kongre üyelerine saygı gösterip buraya gelip görüşlerini paylaşmadılar. Hep arkadan oynadılar. Onlardan ricam, bırakın şu sezonu Fenerbahçe menfaati için rahat geçirelim. Odağımızı buraya verelim, enerjimizi buraya verelim ve bizleri aşağı çekmeye çalışmayın Sayın Aziz Yıldırım. Sizi anlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Ben hiçbir zaman size saygıda, sevgide kusur edeceğimi sanmazdım. Saygıda yine de etmem. Ya ben sizi yanlış tanımışım ya siz hakikaten çok değişmişsiniz. Ben böyle bir insan tanımıyordum sizi yönetimdeyken. Ben de aldanmış olabilirim. Fenerbahçe Spor Kulübü için yaptığınız hizmetler, her şey için Allah sizden gani gani razı olsun. Çok çektiniz, çok uğraştınız ama çok şeyler de yapmaya çalıştınız. Son 5-6 sene Şiraziz kaydı işin. Hep bize öğretmediniz mi? Muhaliflere kızmadınız mı? Bir şey söyleyeceksiniz, gelin bu kürsüde söyleyin demediniz mi? Bize böyle öğretmediniz mi? Dedikodu yapmayın, dışarıda konuşmayın, mertçe, yüreğinizle gelin burada konuşun demediniz mi? Bu sadece size mi geçerli değil? Siz niye buraya gelmiyorsunuz? Siz niye bize hitap etmiyorsunuz? Siz niye bize yol göstermiyorsunuz? Siz bizim niye elimizden tutmuyorsunuz? Siz niye Nihat Özdemir gibilerine ses çıkartmıyorsunuz? Niye? Siz, yönetici arkadaşlarınız, çalışanlarımız haksız yere bir sene hapse atıldınız. Niye atıldınız? Nasıl? Hepsi zaman içinde çıktı. Mahkemelerde netleşti. Ya bırakın bu adama bir şey demeyi. Kapısına gidip başkanlık teklif ettiniz yeni. Yazıktır, ayıptır bu camiaya. Hürriyet'te bir haber çıktı. İnkar ettiniz. Doğru söylemiyorsunuz. Gittiniz, ben biliyorum gittiğinizi. Ya bir şey yapın, arkasında durun veya yapmayın. Yapıp yapmadım demeyin. Aynı geçen sefer olduğu gibi genel kurulda garip ve çirkin ama bir o kadar da sizin iç dünyanızı yansıtan bir açıklama yaptım. Genel kurula geleceğim dediniz, gelemediniz. Bakın gelmediniz demiyorum. Gelemediniz. Sonra Sayın Abdullah Kiğılı'nın sağlık durumunu mazeret göstererek bize yanlış yer verdiler, otopark vermediler, yürüyemez edemez dediniz ve gelmediniz. Eminim Abdullah Bey'in sağlık sorunundan dolayı gelememe bir durum olsaydı ben Apo ben gidiyorum sen Dur diyecek kadar Abdullah Bey sizi anlayışla karşılardı. Ama Abdullah Bey de çıktı. Burada videosu var, göstermeyeceğim. Kendi birkaç gün evvel inkar etti ya. Böyle bir şey yok dedi. Benim sağlık durumumdan dolayı katılamamak. Evet zorluk çekiyordum ama gerekirse gelirdim dedi. Biz hangi Aziz Yıldırım'a inanalım? Ve ben bugün artık size bazı şeyleri sormanın vakti geldi. Bu camianın bekasının bekçisi, koruyucusu, akil insanı, yol göstereni, meleği, hatta ta kendisi Fenerbahçe'nin diye kendi söylediği için söylüyorum. Bir taraftan Fenerbahçe halkında diyor, sonra bir taraftan ben Fenerbahçe'yim diyor. Hangisi ona da karar veremedi. Artık sizle yüzde gelemiyoruz. Arada bir balıkçıda yollarımız kesişiyor. Bazı şeyleri soracağım artık. Çünkü siz sizin gibi düşünmeyenleri hainlikle suçladınız. Buraya gelip muhalefet yapanları hainlikle suçladınız. Bu kürsüde konuşulsun dediniz, kendiniz gelmediniz. Birer gün kala çok ağır ithamlar, çirkin ifadeler, garip söylemler, çelişkiler içinde yine bu sene de yaptınız. Ama bu sene herhalde basın toplantısı yapmak olmadı. Hani bir metin yazalım. Dün bize haber geldi. Eski bir yöneticiniz bize haber geleceğini düşünerek bir yöneticimiz, yani bize yakın birine sizin geleceğinizi söyledi. Niye gelmediniz? Burası düz ayak. Size ihtiyacımız var. Evet, ihtiyacımız var. Çok kez ben size mektup yazdım. Çok yere Can Bartu'nun töreni, Bilsel Vardarlı'nın jübilesi, geldiğimizdeki erkek basketbol şampiyonluğu vesaire 5 tane mektup yazdım. Mektupları açmadan geri yolladınız. Telefon mesajlarına dönmediniz. Biz size saygısızlık mı yaptık? Bir de bunu söylediğim zaman onun arkadaşları bir şey diyorlar. Yani hayret etmemek mümkün değil. Ben şöyle yapmışım. Ben bunu her gün yapıyorum. Hayır arkadaşlar gülmeyin. Bu hakaret falan değil. Benim pantolonlarım böyle. Ben yapıyorum. Ben hiç aklımın ucundan geçmedi öyle bir şey. Ben dalga geçeceğim. Söz konusu bile olamaz. Ama ona takmışlar. Bütün argümanları bitiyor. Evet, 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 evet haklısınız ama onun hareketi yapmamalıydı. Maçlarda da görün yapıyorum. Gelin ya bir gün bana dikkat edin böyle boş bir yerde görürseniz. Ya bu kadar mı seviyemiz düştü ya?